ASEPSUS Emlak olarak siz değerli izleyicilerime ve takipçilerime 20 dönüm bir tarlamıza getirdim. Bu tarlamız resmi kadastronunda cephesi var. Ve artı köyümüzün hemen üst tarafında, köyümüze de 1 kilometre, Gönen'imize de 18 kilometre mesafedeyiz. Burası ne olur? Çiftlik arazisi olur, meyvacılık olur. Burada kuru tarım yapılıyor ama hafif yani hobi bahçesi de tarzında bir şey yapılabilir. Böyle bir yerimiz. Hafif %10 ila %15 arasında bir meyilli mevcut. Resmi kadastro yoluna cephesi var. Bir de köyler arasında ana asfalta da iki parsel yan tarafta ama iki parselde belki satılabilir. Toplam olursa 57-60 dönüm civarında, 57-60 dönüm civarında bir yerimiz olur. Ama şu anda 20 dönümü satılık. Diğerlerini de daha netleştirmedik. Gelin birlikte detaylara bir bakalım. Evet, 20 dönümün hemen içine doğru giriyoruz. Bakın şu an içinde ekin ekili, buğday ekili. Yerimiz ağaçlarla sınırlı olan, hemen oradan da alt tarafa doğru giden yerimiz bu şekilde. Şöyle devam edelim. Bu tarafta da traktör yolu var. Alt taraftaki parsellere geçmek için. Ve şöyle de sınırımız buradan başlıyor. Şöyle geçelim. Şuradan da iç taraftan da bir göstereyim size. Evet. Yerimiz de bu alt tarafa kadar gidiyor. Şurası Kalburcu köyümüz. Ve burası da Manyas Gölümüz. Şu şekilde Manyas Gölümüzü de görüyor. Ve buradan da döndüğümüzde şu tepede tepenin arkasında da Manyas Barajımız mevcut. Mükemmel bir yer. Tam çiftlik arazisi için mükemmel bir yerimiz. Yani dönüm olarak 20 dönüm ama dediğimiz gibi başında da dediğimiz gibi burası 60 dönüme kadar da çıkabilir. Yerimiz mükemmel. Şimdiden alıcısına hayırlı uğurlu olsun deriz. Bizi takip etmeyi, kanalımıza da abone olmayı unutmayın.